Özür dilerim senden kızım. Keşke gerçekleri söyleseydik sana.
Hangi gerçekleri söyleyebilirim?
Hayatım pahasına buna izin vermeyeceğim.
Ben artık niye direndiğimi bile bilmiyorum. Bu yaşamak ne ki anne bu? Bu boğulmak anne. Anne ben kayboldum. Ben yolumu bulamıyorum.
Ben seni sevmeyi değil beklemeyi göze almışım. Sen ne diyorsun?
Camdaki Kız 36. bölümde Cana Feride'den intikamını alacak. Cana önce Feride'yi tehdit edecek. Feride'nin acı çekmesi ve yalvarışları Cana'yı mutlu edecek. Fakat Cana durmayacak ve Nalan'a da gerçekleri söyleyecek. Nalan, ablası olarak tanıştırılan Sema'nın annesi olduğunu öğrenecek. Bu yalanın ortaya çıkışı Nalan'ı başka biri yapacak. Nalan gerçek annesi ve babası hakkındaki tüm gerçeklere ulaşmaya çalışacak. Hayri zaten Feride'nin mektubunu görmüştü ve gerçekleri biliyor. Hayri Nalan'a en büyük desteği verecek. Feride'nin Nalan ve Hayri yakınlaşmasını durdurmaya gücü yetmeyecek. Nalan Sedat'tan boşanmak isteyecek. Analizimiz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.